Dur, videoyu hemen kapatma çünkü YouTube politikaları ve telif hakları nedeniyle doğrudan maç özeti paylaşmak yasak. Ben bu videonun açıklama kısmına maçın özetini vereceğim. Açıklama kısmındaki linkten maçın özetine ulaşabilirsiniz. Süper Lig'in 4. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Ankaragücü ile karşılaşacak. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in 4. haftasında deplasmanda Ankaragücü ile karşılaşacak. Karşılaşma beIN Sports 1 ekranlarından yayınlanacak. Eryaman Stadı'nda saat 21:45'te başlayacak maçı hakem Arda Kardeşler yönetecek. Mücadelenin VAR koltuğunda ise Alper Ulusoy oturacak. Muhtemel 11'ler bu şekilde ekranda gözüktüğü gibi. Mağlubiyeti yok. İsmail Kartal yönetiminde Süper Lig'deki ilk iki maçından galibiyetle ayrılan ve UEFA Avrupa Konferans Ligi eleme turları ile playoff karşılaşmasında yenilgi yüzü görmeyen Sarı Lacivertliler başarılı gidişini sürdürmek istiyor. Ligin ilk haftasında evinde ağırladığı Gaziantep'i 2-1, ikinci haftada ise konuk olduğu Samsunspor'u 2-0 mağlup ederek 2'de 2 yapan ve 6 puana ulaşan Fenerbahçe, Türk takımlarının Avrupa maçları nedeniyle 3. haftadaki Rams Başakşehir karşılaşmasının ertelenmesi sonrası 4. haftada mücadelesine Ankaragücü karşısına çıkıyor. Bu maçtan galibiyetle ayrılmak isteyen Sarı Lacivertliler 3'te 3 yaparak yoluna devam etmeyi hedefliyor. Fenerbahçe'de bazı eksiklikler mevcut. 107. randevu Fenerbahçe ile Ankaragücü ligde 107. kez karşı karşıya gelecek. Eryaman Stadı'nda sahaya çıkacak iki takım arasında geride kalan 106 lig maçında Fenerbahçe'nin galibiyet sayısının 68-11 üstünlüğü bulunuyor. Renktaşlar 27 maçta ise eşitliği bozamadı. Fenerbahçe'nin ligde attığı 198 gole Başakşehir'in sarı lacivertli ekibi 72 golle karşılık verdi. Ankara'daki maçlar: iki takım ligde şimdiye dek Ankara'da 52 kez karşılaştı. Fenerbahçe genel toplamdaki üstünlüğünü Ankara'daki maçlarda da göstererek Renktaş'ına galibiyet sayısına 97-7, 29-7 üstünlük kurdu. İki ekip Ankara'daki 16 maçta eşitliği bozamadı. Başkentte Fenerbahçe 89, Ankaragücü ise 36 gol attı. Öte yandan iki takım arasında 2006-2007 sezonunda Ankara'da yapılması gereken lig maçı başkent temsilcisinin cezası nedeniyle İzmir'de oynanmış ve gülen taraf 1-0'lık skorla Fenerbahçe olmuştu. Farklı skorlu galibiyetler: Fenerbahçe Ankaragücü karşısında en farklı galibiyetini 2010-2011 sezonunda İstanbul'da 6-0'lık skorla elde etti. Ankaragücü ise Fenerbahçe karşısında ligde şimdiye dek en farklı galibiyetini 2018-2019 sezonun ilk yarısında İstanbul'da 3-1'lik skorla aldı sevgili dostlar. Ben bu videonun açıklama kısmına maçın özet linkini paylaşacağım. Maçın özetini açıklama kısmındaki linkten takip edebilir ve ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.